Merhaba arkadaşlar. Tekrar yaptığımız bu videomuza hoş geldiniz. Tekrarlarımızda bugün bölünme kurallarını işleyeceğiz. Tabii ki tam bölünebilme kurallarından bahsedeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bölünebilme kuralları ilgili arkadaşlar hemen anlatmadan önce şunu bahsedelim. Tam bölünebilme kurallarından bahsediyoruz burada. Peki tam bölünebilme nedir? Onu söyleyelim. Arkadaşlar bir bölme işlemi yaptığınızda örnek mesela 12'yi 4'e böldüğümüzde 3 kere var. 3 kere 4 12. Çıkardık 0 0. Eğer kalan 0 ise arkadaşlar gördüğünüz gibi biz buna ne diyoruz? Tam bölünme diyoruz arkadaşlar. Kalansız bölünme. Ama 12 sayısını arkadaşlar 5'e böldüğümüzde 12'sinde 2 defa 2 kere 5 10. Dikkat ederseniz kaç kaldı? 2 kaldı. Buna da ne diyoruz? Kalanlı bölünme adını veriyoruz. Biz hangisinden bahsedeceğiz arkadaşlar bugünkü dersimizde? Kalansız yani tam bölünebilme kuralından bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu ne işe yarayacak? Bölme işlemi yapmadan sayının o sayıya bölünüp bölünmeyeceğine karar verme açısından önemlidir. Gelelim bunlara. Bu bölünebilme, tam bölünebilmede ne anlatacağız? 2'ye bölünebilme, 3'e bölünebilme, 4'e bölünebilme, 5, 6 ve 9 olacak arkadaşlar bölünebilme kuralı olarak söyleyeceklerimiz. Hemen başlayalım. Çok uzattık. Hemen 2 ile bölünebilmeye başlayalım. Kuralımız arkadaşlar 2'ye tam bölünebilme kuralı şu. Birler basamağı çift olan sayılar 2'ye tam bölünür. Peki arkadaşlar çift sayılarımız nelerdi? Birler basamağına dediğimiz 0. Hemen şöyle yazalım. 0, 2, 4, 6, 8. Bu rakamların birler basamağına geldiğinde ne oluyor arkadaşlar? Tam bölünüyor. Peki örneklere bakalım. Hemen okuyalım örneğimizi. 158, 479, 240 sayıları diyor. 2'ye tam bölünüp bölünmeyeceğini belirleyerek sayıları aşağıdaki uygun yerlere yazalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Nereye bakacağız arkadaşlar? Sonuna bakacağız. Yani bu sayının birler basamağında ne var mı diye bakacağız. Çift sayı var mı diye bakacağız arkadaşlar. Peki şöyle ifade etmek gerekirse. Şurada hemen sayımızı alalım ele arkadaşlar. Son 158 arkadaşlar gördüğünüz gibi nedir? Çift. O zaman bölünür. Sonuna bakıyoruz arkadaşlar. Tek. Çift olmadığına göre ne yapmayacaktır? 2'ye tam bölünmeyecektir. Sonuna birler basamağı çift bölünür. Birler basamağı çift bölünür 2'ye tam olarak. Tek olduğu zaman ne yapmıyor arkadaşlar? Bölünmüyor. Artan olur. Tam bölünmüyor. 148, 1248 arkadaşlar bizi ilgilendirmiyor. Biz sonuna bakacağız. Sonu çift mi? Bölünür 2'ye. Sonu çift mi? Bölünür 2'ye diyeceğiz. Yani bu kadar basit. Bir sayının birler basamağında Çift olması yeterli. Yani şöyle örnek verelim. A, B, C, D ve sonuna da bir tane çift sayı koyduk. Bu sayı baştakileri bilmenize hiç gerek yok. Nereye bakacaksınız arkadaşlar? Sonuna. Çift mi? Evet, 2'ye bölünür diyeceksiniz. Bu kadar basit. Geçtik arkadaşlar. 3'e bölünebilme kuralında arkadaşlar çok farklı bir yöntem uygulayacağız. 3'e bölünebilme kuralını hemen okuyalım. Rakamları toplamı 3'ün katı olan sayılar bölünür. Peki ne demek istiyoruz arkadaşlar? Örneğimiz üzerinde anlatalım. 564 ve 623 sayılarını 3'e kalansız bölünüp bölünmediğini inceleyelim. Hemen 564'ü alıyoruz arkadaşlar. 564 sayısını ayırarak rakamlarını topluyoruz arkadaşlar. 6, 4 daha 10, 5 daha 15. 15 sayısı 3'ün katı mı? Yani 3'e bölünüyor mu? Evet, bölünüyor. Diyoruz ki eğer bunun rakamları toplamı 3'ün katı yani 3'e bölünebiliyorsa 564 sayısı 3'e kalansız bölünür. Eğer bir sonraki örneğe geçelim. Şöyle bölelim arkadaşlar. 623 rakamlarını topluyoruz arkadaşlar. 6, 2 daha 8, 3 daha 11. 11 sayısı 3'ün katı olmadığı için, yani 3'e bölünmediği için arkadaşlar 623 sayısı ne diyoruz? 3'e tam bölünmez arkadaşlar. Bakın bunun rakamları toplamı 15 olduğu için, 3'ün katı olduğu için bu bölündü. Diğeri ne yapmaz? Bölünmedi arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şu 623 bölünmüyor ama bu bölünüyor arkadaşlar. Geçtik. Bir örnek daha yapalım arkadaşlar. 4 basamaklı 2500 bilmem ne sayısı diyor. 3'e tam bölünebildiğine göre. Arkadaşlar bize verilen ipucu 3'e tam bölünüyormuş. Kare yerine hangisi gelebilir? Şunu yapacaksınız hemen. 2, 5, kare ve 4'ün toplamı 3'ün katıdır o zaman diyeceğiz arkadaşlar. Peki toplayalım. 5, 2 daha 7, 4 daha ne yapacaktır? 10, 11 yapacaktır. 9, 11 evet. 11 artı kare. Arkadaşlar 3'e tam bölünmesi için karenin yerine ne gelecek? 3'ün katı olan bir sayı buraya toplamı 3'ün katı olması lazım. 11'e en yakın 3'ün katı nedir? 12. O zaman arkadaşlar buraya ne gelebilir? 1 gelebilir. Peki 4 geldiğinde 15 olur. O zaman 4 de gelebilir. Yani arkadaşlar bundan sonra 3 ekleyerek gidebilirsiniz. 4, 3 eklediniz 7 gelebilir. 3 eklediniz 10. 10 olamaz arkadaşlar çünkü bu bir rakam. Yani kare yerine neler gelebilirmiş? 1, 4, 7 sayıları gelebilir arkadaşlar. Devam ettik. Şimdi 4 ile bölünebilme kuralını okuyalım arkadaşlar. Bir sayının 4'e bölünüp bölünmeyeceğini bulmanın kolay yolu şu arkadaşlar. Son iki basamağına bakacaksın. Son iki basamağı eğer 4'ün katı veya son iki basamağında iki tane sıfır varsa o 4'e bölünür. Hemen örneğe bakalım. Bu sayıların diyor 4'e kalansız bölünüp bölünmediğini inceleyiniz. Hemen nereye bakıyoruz arkadaşlar? 4 kuralında son iki basamak. 26 4'ün katı mı? Hayır. 4'ün katı olmuyorsa ne yapmaz? Bölünmez arkadaşlar. 4'e tam bölünmez. 96 sayısı. Evet arkadaşlar 4'ün katıdır. İnanmazsanız şu kenarda 96'yı 4'e bölebilirsiniz. O yüzden bu 4'e bölünür.
Arkadaşlar 2300 sonunda iki tane çift sayı var mı? Çift sıfır var mı? Var. Demek ki bu da 4'e tam bölünür diyoruz. Buna bakıyoruz. Yani son iki basamağı 4'ün katıysa bölünüyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Geçtik. 5 çok basit arkadaşlar. Bir sayının 5'e tam bölünmesi için kural şu. Sonunda ya 0 olacak ya da 5 olacak. O zaman birler basamağına bakıyoruz arkadaşlar. Birler basamağında 5 var mı? Bölünür diyoruz. Birler basamağında 0 var mı? Bölünür diyoruz. Hocam bu 8 var. Bu bölünmez. Kalan olur diyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit, geçiyoruz hemen. 6'ya bölünebilme kuralına geldik arkadaşlar. 6 bir ne diyelim? Birleşme sonucu oluşmuş bir bölünebilmedir. İki tane sayının çarpımından oluştuğu için 6. Yani 6 dediğimiz şey 2 ve 3'ün çarpımından oluşur arkadaşlar. Dolayısıyla ne diyeceğiz? 2 ve 3'ün kurallarını barındırması gerekiyor. Yani hem 2'ye hem de 3'e bölünmesi gerekiyor arkadaşlar. Kural da bu. 2 ve 3'e bölünebilen sayılar 6'ya da tam bölünür. Hemen örneğimizi inceleyelim arkadaşlar. 432 sayısı 6'ya kalansız bölünür mü? Bunu araştırırken önce şunu soracaksınız arkadaşlar. Sen 2'ye bölünüyor musun? 432 sayısı şöyle 2 ve şey diyelim. 2 ve 3 diyelim. 2'ye bölünebilir mi? Nereden anlayacağız? Sonuna bakacağız. Çift mi? Evet, bölünüyor. Buna okey dedik. Peki sen 3'e bölünür müsün dediğimizde rakamlarını toplayacağız arkadaşlar. 5, 3, 2 daha 5, 4 daha 9. 3'ün katı. 3'e de bölünüyor arkadaşlar. Eğer ki bu iki şartı da sağlıyorsa diyeceksiniz ki bu ikisini de sağlıyorsa 6'ya da bölünür arkadaşlar. Hem de tam bölünür diyoruz. Zaten biz burada neyden bahsediyoruz? Tam bölünme olayından bahsediyoruz. Devam edelim arkadaşlar. 9'a bölünebilme 3'e çok benzer. 3'ün abisidir diyebiliriz arkadaşlar. Kuralı da şudur. Rakamları toplamı 9'un katı olacak. Bakın rakamlarını toplayacaksınız. Eğer 9'un katı çıkıyorsa bu sayı 9'a tam bölünür. Hemen örneği inceleyelim. 1563 ve 7524 sayılarının 9'a kalansız bölünüp bölünmediklerini inceleyelim. Hemen yazıyoruz. 1, 5, 6, 3. Rakamları topluyoruz arkadaşlar. Size şöyle bir kolaylık sağlayabiliriz. Rakamları toplamı 9 edenleri atın arkadaşlar. Kalanı yapın. 5, 1 daha 6. 6 9'un katı mı arkadaşlar? Değil. O zaman ne diyoruz? Bu 9'a bölünmez. Peki diğerine bakalım. 7 artı 5 artı 4 artı 2 topladık. Arkadaşlar şu ikisini atabilirsiniz 9 yaptığı için. Bu da 9 yaptı. Geriye hiçbir şey kalmadı. Demek ki bu ne yapıyor? 9'un katı olduğu için 9'a tam bölünür. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Rakamları toplayalım. 7, 2 daha 9, 5, 4 daha 9 topladığımızda 18 yapar. 18 9'un katı olduğu için ne yapacaktır? Tam Bölünür. Yani bu sayı 9'a tam bölünür diyoruz arkadaşlar. Bu kadar basitti. Geldik 10 ile bölünebilmeye. Arkadaşlar 10 ile bölünebilme çok çok basit. Sayının sonuna bakıyorsunuz. Birler basamağında 0 varsa o bölünür. Yoksa bölünmez arkadaşlar. Birler basamağı 0 olacak. Burası dikkat. Birler basamağında 0 varsa o bölünür. Örnek hemen. 3 basamaklı 200 bilmem ne sayısı 10 ile bölünebildiğine göre. Şimdilik bu dursun arkadaşlar. Basitçe hemen şöyle örneği. 50. Sonunda 0 var mı? Bölünür. 200. Sonunda 0 var mı? Bölünür. 57. Sonunda 0 var mı? Hayır. Bölünmez diyoruz. Son basamağına bakıyoruz. Şimdi sorumuzu okuyalım. 3 basamaklı 2, 3 yani 230 küsürlü bir sayı 10 ile bölümünden kalan 6'dır. Ha, demek ki tam bölünmüyor bu sayı. Kalan, şunu da unutmayın arkadaşlar. Bir sayının 10 ile bölümünden kalan birler basamağındaki sayıdır. Mesela 57 sayısını 10'a böldüğünüzde 7 kalanını verir. Ha, o zaman demek ki bizim burada kalan 6 olduğuna göre birler basamağında ne olacak? 6 olacak. Bu yüzden buna ne diyoruz? Olduğuna göre kare yerine aşağıdakilerden hangisi gelir? Buraya ne gelecektir? Mecburen 6 gelecektir. Yani çünkü 10'a böldüğümüzde birler basamağı kalandır her zaman. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde bu da ne olacaktır? Dolayısıyla 236 olacak ve karenin değeri ne olacak? 6 olacak. Bitti arkadaşlar. Bölünebilme kuralları ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaretti. İsterseniz baştan şöyle bir daha bir kontrol edelim. 2'ye bölünmesi için birler basamağı çift olacak. 3'e bölünmesi için rakamlar toplamı 3'ün katı olacak. 4'e bölünebilmesi için arkadaşlar son iki basamağı ya 4'ün katı olacak ya da çift 0 olacak. 5'e bölünebilme için arkadaşlar birler basamağı 0 veya 5 olacak. 6'ya bölünebilmesi için arkadaşlar neydi? Her ikisinin de sayının hem 2 hem de 3'e bölünmesi gerekiyordu arkadaşlar. 9'a bölünebilme 3'ün abisi demiştik arkadaşlar. Rakamlar toplamı 9'un katı olacak. 10 ile bölünebilmede ne yapacaktık arkadaşlar? Birler basamağı 0 olacak demiştik. Evet arkadaşlar, bugün bölünebilme ile ilgili anlatacaklarımız bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.